Yes.
Evet arkadaşlar, bugün yine adaylarımızla sınav güzergahına gidiyoruz. Gitmeden önce teorik olarak size anlatacağım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ses gelmedi.
Hazırız.
Hazırız.
Evet. Araç, daha önce tecrübeniz var mı araç kullanma konusunda?
Yok.
Hayır.
Yani biraz biraz.
Biraz falan. Öncelikle tabii arabayı bir tanıyacaksınız. Hangi araç olursa olsun sinyali nerededir, debriyajı freni nerededir falan, koltuk ayarı nasıl yapılır, kemer ayarı nasıldır, ayna ayarlarını hepsini halledeceksiniz. Sonra mesela araç durdu mesela şu an arkadaşlar. Şimdi debriyaj pedal nasıl kullanılır onu anlatıyorum. En soldaki neydi?
Debriyaj.
Debriyaj. Ortada fren var.
Fren.
Sağda gaz var. Yani en iyi sürücülük fren ve gazı ne kadar az kullanırsanız o kadar iyi bir sürücüsünüz. Yani sürekli debriyaja frene basmak iyi bir sürücülük değil. O yüzden mesela ben şimdi ne yaptım? Boşa aldım. Araç düz bir zeminde debriyaja basmıyorum şu anda. Sadece frene basıyorum. O da güvenlik amaçlı. Yani araba şey yapmıyor. Ama frene de dibine kadar basmıyorum.
Yarım.
Arabanın duracağı kadar basıyorum. Yani ihtiyaca göre basacaksınız. Şimdi bak sarı yanda hazırlık yapıyorum. Debriyaja basıyorum. Vitesimi sola çarpıp bire atıyorum. Yarım debriyajda önce bir arabaya bir hareket verdikten sonra gaza basıyorum ama debriyajı hemen bırakmıyorum. Bir 5-4-5 metre sonra bırakıyorum. Sinyalimi veriyorum. Sola dönerken nasıl dönüyorduk? Geniş. Sola geniş, sağa dar. Yola çıkıyorum bak şimdi. Birle gidiyorum. İkiye atacağım şimdi. İki elim direksiyonda. Rahat bir pozisyondayım. Gazı bırakıyorum. Debriyaja sonuna kadar basıyorum. Ucuna kadar. Dibine kadar basacaksınız. Sonra yavaş yavaş parmağımızın ucuyla ikiye atıyoruz. Sonra debriyajımızı bırakıyoruz. Bıraktık mı? Sonra gaza masa da basmıyorum. Araba aşağı aktığı için. Sağ sinyal verip yolu çek bakayım. Yolu çek. Şimdi buradan ırmak yoluna giriyorum. Vitesim kaçta? 2'de. Bak sadece hafif frenle gittim şu anda. Araba gidiyor. Benim viteste oynamama gerek yok şu anda. Freni bıraktım. Hafiften gaz veriyorum, gidiyorum. Bak, aynı otomatik araç gibi, gördünüz mü? Yani sürekli debriyaj falan. Bu tabii ilk başlarda biz daha çok debriyaj çok basmayı öğreteceğiz size ama tecrübelendikçe bunları azaltmaya çalışın en kısa zamanda. Yani çok uzatmayın. Çünkü mesela giden araçta debriyaja bastığınız zaman araç boşalmış gibi olur. Hakimiyet zorlaşır yani. Araba kendini salar. Hakimiyet zorlaşır. Ani durumlarda falan kaza yapma riski artıyor. Şimdi hızım müsait. Biraz hızlanayım ben şimdi. Şurada devir saati var. Şimdi devir saatimiz var. Çek bakayım devir saatini. Araçların böyle, onu da arabayı tanımanız lazım. Her aracın devir saati aynı değildir ama 2000 devirlerde, yani 2 yazan yerde vites yükseltmemiz lazım. Bak şimdi. Gaza basıyorum. 2000 devire geldi. Şimdi araç bize bazı araçlarda vites yükselt falan diye uyarı veriyor.
Sol arka kapı açık bu arada. <laughs> Hocam <laughs> sol arka kapı. Ay kapatır mısın? Ha. Evet. Güvenli kapı kapatma teknikleri bak olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi 2000 devre geliyorum. Bak 3'e atacağım. Hazır mısınız? Sınavda 3'e atabilirsiniz ha. 3'e atma, 4'e atma engel yok. 2000 devre geldik. Ne yapıyorum? Yine aynı şekilde gazı bıraktım. Bak acele etmiyorum. Debriyaja basıyorum. Vitesimi boşa alıyorum. Boşa aldıktan sonra tık attım. Debriyajımı yavaş yavaş bıraktım. Sonra ne yapacağım? Gaza basacağım. Gördün mü? Yapılan hatalar ne mesela? Şöyle genelde usta sürücüler de yapıyor bunu. Geliyor böyle hemen hop 2, 3, 4 gaz veriyor. Bak araba ne oldu? Hopladı. Anladınız mı? Ya da şöyle yapıyor. Gaz veriyor. Debriyajı bırakıyor. Ne oldu şimdi?
Aynı şey.
Ani kalktı araba. Yani arabaya zarar bu. Arabanın kullanma talimatları böyle arkadaşlar. Bir de debriyaja basacaksınız. Vitesinizi atacaksınız. Debriyajı yavaş yavaş bırakacaksınız. Hafif gaz vereceksiniz. Giden araçta tabii. Dururken nasıl yapacağız onu söyleyeyim. Sağ sinyalle duralım. Kalkış çok önemli bak. Yunus Bey. Durduk. Aracımız boşta. Ayağım sadece frende şu anda. Ne yapıyoruz? Debriyajımıza bastık. Vitesi 1'e alacağım zaman bak burada gösteriyor. Araçlarda vitesleri de tanımanız lazım. Sola çarpıp 1'e atıyorum. Kalkış vitesimiz her zaman 1. Debriyajımı hafif hafif çekiyorum. Kavrama noktasını bilmem lazım aracın. Bak araba şu an sadece debriyajla gidiyor şu an arkadaşlar. Sonra hafiften gaz veriyorum. Debriyajı bırakmıyorum. Sonra yavaş yavaş debriyajı çekiyorum. Arabayı hareket ediyor. Sağ sinyal. Sağa nasıl dönüyoruz?
Dar.
Dar dönüyoruz. Evet. Sonra devam ediyoruz. Teşekkür ederim Yunus Bey.